Bugün Muhammed'in hikayesini çıkıyoruz Minecraft'ta. Hadi bakalım. Bu ne? Kız çıktı. Oh. Neyse. Hikayesi Muhammed'in hikayesi. Onu çekiyorum. İnterneti kapatmayı unutmuşum, pardon arkadaşlar. Ah ya neyse ya. Koca bir gün eve evime gideyim yani. Yani eşyalar alacağım zaten. E, garajım da artık eskilendi ya. Çok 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 otobüslerden geliyorum artık. Oha. Oha. Bu ne böyle? Bu ne? Bu ne? Bu, bu ne böyle? Yok, uçuyor mu bu? Bu ne? Çok eğlenceli. Uçuyor. Oha baksana. Hadi dur bir atlayacağım. Hadi atlıyorum. Bir, iki, üç. Atladım. Evet. Neyse ben de evime gideyim ya. Evet. Geldim eve. Şöyle evime bırakayım ya. Neyse. Evet. Bıraktım evime. Neyse ya. Ne yapacaktım ben ya? Ee, doğru ya. Ee, eşya alacaktım ben ya, doğru. Alayım ya neyse. Hemen bir arabaya binip alayım ya. Ya da hemen bir koşuda alayım. Koş koş. Aa hayır hayır hayır. Ya da arabamla. Garaj ve kapı alacağım. Doğru ya, garaj ve kapı alayım ya. Zaten kapılar çok çirkin, beğenmedim. Zaten zenginim. Bu market benim ya. Nasıl olsa benim. Neyse. İçeride ürünler değişmiş ya. Ben yokken tatildeydim ya en sonu. Üç, üç ay kaldım. Market ürünler gelmiş ya. Bir dakika kapıyı kapı alayım ya.
Hangi kapıdan alsam acaba ya? Çok şaşırdım. Hangi kapıdan alsam acaba ya? Evet, bu kapıdan alayım ya. Satın aldım. Şimdi de bir garaj satın alayım ya. Ne kadar tuttu acaba bu para? Oha, elli bin lira ya, neyse. O kadar param yok ki benim. Ama var, zenginim zaten. Aa, mutfak. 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 Alalım böyle. Dolap alalım. Fırın. Aa, fırın da alalım. Ya da almayalım. Neyse. Tava. Evet. Yiyecek de alalım. Şöyle de alalım. Kaç lira tutuyor? bin beş mi? Oha ya. Neyse ya. Ee, garaj alacağım ben. Nerede garaj? Bir garaj alacağım ya. Garaj alacağım. Nerede? Garaj. Garaj. Yok burada. Çiçek burada. Evim değişecek. Nerede bu garajlar artık ya? Bıktık ya. Üstünde mi zıplayayım abi? Anne. Ben tırmanıyorum şimdi. Tırmandım. Yok ki. Baksana yok. Oğlum ben bir garaj olacaktı sanki ya. Yok ki garaj. Ama var da burada garaj maraj. Giyim alayım kendime, giyeyim şuradan ya. Ne hangisinden acaba alsam? Çok şaşırdım ki. Çok şaşırdım ya. Neyse şundan alayım. Evet aldım ya. Mafya olacağız ya bir gün. Neyse giyeyim bir şurada. Heh, giydim ya. Neyse. Bu şehrin zengini benim. Neyse garaj yokmuş, gideyim.
Neyse ya. Arabalar çekilin, gideceğim. Kilitleyeyim şurayı ya. Arabam nereye gitti benim ya? Neyse her yeri kilitleyeyim. Şeyim de burada zaten. Yarın da çok işlerim var ya, neyse. Evi düzelteceğim zaten. Çok işlerim var. Evet, burası da kilitli. Şurayı da kilitleyeyim neyse. Evet, kilitledim. Düzelteyim şimdi evi ya. Uhu, hadi bakalım. Evet böyle. Şuraya bırakayım şunu ya. Evet. Şunu şuraya bırakalım. Nerede o şey? Evet, koltuk. Ona da şöyle şuraya galiba. Evet. Yaptık. Oğlum gidip bir saldırayım ya herkese. Saldırıyoruz yes. Hadi bakalım operasyon başlayacak. Evi kilitledim. Her şeyi kilitledim. Evet. Artık kimse giremez. Saldırın! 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 Yeah! Yeah! Gel buraya. Hayır. Ne? Ya? Neredesiniz lan? Aha. Gel bakayım buraya lan. Lan. Sen bana mı vurarsın? Sen bana mı vurarsın ya? Neyse eve gideyim. Neyse ya. Eve gideyim ya. Eve gidip uyuyayım. Yarın çok işlerim var. Hmm. Ah. Doğru ya, kapıları yerleştirecektik. Nerede kapılar? Evet, kapılar buradamış. Kapı buradamış. Evet. Bir tane daha kapı alayım ya. Koş. Koş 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 koş.
Tamam, paramı yatırdım şeye. Banka hesabına yarın paramı yatıracağım ya. Borcum var zaten. Benim borcum var. Evet. Hangi kapıdan alsam acaba ya? Bu kapıdan alayım. Evet, çok güzel olur ya. Tamam. Koş koş. Çekilin arkadaşlar, çekilin. Ya bak herkes çekilmiyor ya. Çekilsenize yollardan. Manyaklar. Açamıyor garaj. Neyse. Garaj zaten kilitledik ya. Ulan bana hep saldırıyorsunuz lan. Aldık. Yarın kendime köpek alacağım ya. Hayvanım olacak. Neyse. Nerede? İşte kapım ya. Burada. Yeni kapım işte. Neyse ya. Yatayım. Hmm, çok uykum geldi ya. Neyse ya. Oh. Uyuyayım ya. Kim o ya? Neyse kimse ya. Herkes hala dışarıda. Baksana ya. Her yerde insan dolu. E çünkü sıkılıyorlar ya. Neyse ya. Yatayım ben. Yatağımın rengini de mor yapayım. Oh, karnım kurt gibi aç. Yemek yiyeyim ya. Yemek acıktım. Arkadaşlarım var. Ne oluyor lan? Kim ateş etti? Neyse. Yemek hazırlayayım şöyle kendime. Evet. Hmm, mis gibi be.
Evet. Neyse. Şunu şöyle açayım ya. Çok işlerim var benim. Neyse ya. Bak bak. Benim evimde ne işin var oğlum? Ya. Evimde var bir de. Neyse. Bu havalanma şeyini, şeyini kullanayım ya. Niye ben onu kullanmıyorum ki? Evet. Kullanayım. Evet, gel bakalım buraya. Tamamdır. Kilitle. Evet, kilitledik, güzel. Ve havalanıyoruz şöyle. Uçuyorum. Uçuyorum. Bulutların üstüne çıktık resmen ya. Evet, yeter bu kadar. Bizi de biraz yemek yemek. Neyse. Bu, bu çok eğlenceli. Eğlenceli bir gün ya. Arkadaşlarımı falan çekelim. Evet. Arkadaşlar gelin oynayacağız. Tamam, geliyoruz. Hadi gidelim. Tamam hadi gidelim. Kız ne yapıyorsun? <clears throat> Şu kızı da alalım, dur. Tamam. Gelin gelin arkadaşlar ya oynayalım. Tamam geliyoruz. Ben zaten paramı verdim. Tamam hadi oynayalım. Oynayın. Dur ben şarkıyı açayım. Ha şunu. Dur gel.
I don't got a huge old house, I rent a room in the house. Listen, baby girl. I ain't got a motorboat, but I can float your boat. So listen, baby girl. Once you get a dose of dope, you gon' want some more.
Oynayın.
So listen, baby girl.
Run a big nigga, won't you fit? Won't you fit? Yeah, baby girl. I don't got a huge old house, I rent a room in the house. Listen, baby girl. I ain't got a motorboat, but I can float your boat.
Neyse arkadaşlar, hadi oynayalım.
So listen, baby girl.
Evet şunu hadi bakalım. Dur. Arkadaşlar bir what is your name yazalım. Dur. Evet arkadaşlar, emoji yaptık onu. Oha. Oha. Koş koş, bunlar benim peşimden geliyor. Arkadaşlar peşimden geliyor. Peşimden geliyor kızlar. Arkadaşlar ölelim. Olamaz ya, peşimden geliyorlar. Huhu. Evet, Muhammed'in hikayesi buraya kadar. Görüşürüz. Muhammed'in hikayesi buraya kadardı. Çok eğlenceli.